Ben ya, orası benim yerim, yatağıma yatmışlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta harika oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım olmuş bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız hazırım. Bir görüşelim. Şu kızla biz arkadaşız arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama öyle düşünüyorum yani. Merhaba. Ben el ele şöyle ne kadar güzel gözlüğümle harika duruyorum. Evet. Şöyle oturalım biz. E Ha, campfire, ateş yaktık diyor. Evet. Oo, çok soğuk arkadaşlar. Eşyalarımız da burada ama eşyalarımı bir yere bırakamıyorum. Oha, bu kızın boyu niye uzun bu kadar? O bizden büyük herhalde. <laughs> James, merhaba James. Şimdi arkadaşlar birazdan akşam olacak. Ben ya, orası benim yerim, yatağıma yatmışlar. Ee, ben de üstüne yatayım. Evet bakın. Üst katta yattım, arkadaşımın üst katında yattım. Evet. Şimdi ne olacak? Herkes yattı. Dört kişiydik zaten. Dördü de yattı. Evet, çıkıyoruz biz. Evet. James, James konuş, konuş, konuş. Ha. Geç oldu diyor. Oturun diyor. What? <laughs> E, fırtına çıkmadan ateş yakalım diyor. Tamam. Oturduk, herkes gördüğünüz gibi oturdu. Oturdular. Aha, akşam oldu. Tabii ben direkt içeriye geçiyorum. Çünkü arkadaşlar neden? Çünkü direkt ölmek istemiyorum oyuna başlar başlamaz. Şimdi yağmur yağacak diye biliyorum. Bu ne? Tişörtün üstünde ne yazıyor? Erik bir şey yazıyordu. Bir dakika, dur bir gitme ya bir Allah'ım. Ne yazıyor? Eric is my hero diyor. Benim kardeşim diyor. Hı. Kabinleri saklanın diyor. Hiçbirinin canı azalmış mı? Allah. Buradan kurtulamadım ben de. Yo, herkes güvende. <laughs> Ama ben de üst katta yatmak istiyorum. Şey çıkma kız, öleceksin. İşte gidiyorum hiç demeden. Yağmurdan nasıl ölebiliriz gerçekten ya? Alt üstü bir yağmur yani. Diken mi yağıyor? Hayırdır? Ya öp, nereye yatacak olsam biri yatmış oluyor zaten. Üf. Ne kadar küçük bir oda ya. Evet. Tamam, kabinlere saklandık artık. Konuşmaya devam et lütfen. Bunun ağzı yamuk.
Hadi konuş konuş. Konuş James. Konuş. Ha. Uyumaya ihtiyacınız var diyor. Yarın güzel bir gün olacak diyor. Tamam. Uyuyalım. Uyumaya gidin diyor. Peki uyuyoruz. Konuşsana be James. Evet, ben onlardan ayrı yattım ya. Ben şurada yatayım. Yani dördümüz de şu an yan yana yattık yani hep beraber. Ve sabah oldu. Sabah olmadı da ama. Uyanın çocuklar diyor. Aa, campsite ikiye gidelim diyor. Tamam, hemen gidelim. Ee, fırtınadan dolayı bir şeyler diyor. Hmm. Hadi hadi gidelim gidelim gidelim. Gidelim, gidebilir miyiz? Bakın şimdi engel duvarı kalkacak ve evet, engel duvarı kalktı. altmış saniye içinde diğer yere varmamız gerekiyormuş. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum, burası da neresi böyle? Tehlikeliymiş gerçekten, burası çok tehlikeli bir suymuş arkadaşlar. Kamp yöneticimiz öyle olduğunu söyledi. Yani bu suya değersek ölebilirmişiz. O yüzden buraya geliyoruz. Şimdi aha buradan çıkabiliyormuş. Aa, çıkalım çıkalım çıkalım. Bir şey yok mu burada? Cidden mi ya? Ben biraz macera çıkarmak istemiştim kendime ama. Bu da ne böyle? Aa! Arkadaşlar ben buldum, ben buldum. <laughs> İnanmıyorum. Şu anda yardım seti buldum. İnanmıyorum ya, bir tek ben mi buldum? üçte üç yani üç kere kullanabiliyormuşuz. Canımızı tamamlıyormuş. Şu an canım dolu olduğu için boş harcamak istemiyorum. Beni görüyor musunuz diyor. Benim arkadaşıma ne oldu? Arkadaşım öldü kesin. Tamam, üç kişi kaldık. Birinci olabiliriz ya. Başarabiliriz bunu. Hop, her diyor. Hmm. Hmm, campsite. Some useful for hike. Dağlara falan tırmanabilirsiniz diyor. Tamam. Şuna bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Nasıl ben buldum ilk. İşte. Yani başkasında yok. Ben buldum. Nereye gidiyorsunuz? Gözünü seveyim ya. Neden gidiyorsunuz? Burada bir tane şey var. Şunda. Ha, buradan tırmanabiliyoruz.
Mağara var orada ama ne oldu? Aa, şimdi canavar gelecek, canavar gelecek. Hemen kaçmamız lazım. O yüzden herkes buraya gelirse ama burada var oluyor. Aşağıda olsun onlar, aynen. Birinci olabiliriz bence ya. Başarabiliriz yani. Daha kalabalık bir gemi yoktu. Ne yapalım? Orada yeşil bir şeyler var, görüyor musunuz? Canavarın sembolü. Canavar gelecek. Canavar gelecek. Canavar gelecek. <laughs> Hadi kardeşim gelsin artık bu canavar ya. Kimmiş, korkmuyoruz biz o canavardan. Ee, ya çıkma kardeş, çıkma buraya ya. İlk ben geldim. Sen git git. Heh, atladı zaten. İyi. Run, koşun diyor. Allah, nerede var olacak bu? Heh, aşağıda. <laughs> Arkadaşlar canavar. Kaç! Canını seven kaçsın. Canını seven kaçsın. Şu kız arkada kalsın da kızı öldürsün bari. Beni niye öldürüyorsun ya? Git kızı öldür kardeşim. Beni niye öldürüyorsun? Orada çıktı şimdi. Bu şey olabiliyor, ışınlanabiliyor. Tamam. O çocuk öldü mü? O çocuk nerede? Ölmemiş. Hiç kimsenin canı azalmamış ha. Together diyor. Yarın. Yok. Together yarın demek değil ama. Ha, yarın şey diyor. Bir şeyler dinlenmelisiniz diyor. Yarın görüşürüz diyor. Tamam o zaman dinlenelim bari, ne yapalım. Yine su. Ne yapayım bir suyu ya? Gözünüzü sevdiklerim ya. Çocuğum ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına? Buradan çıkılır mı sence? Ha, çıkılırmış. Ama çok uğraşırsın. Yarın oldu mu? Yarın olsun. Bekleyelim. Günaydın arkadaşlar diyor. Burada şey oldu. yüz yirmi, yüz on dokuz, yüz on sekiz nereye gidiyoruz? Aa, buraya gitmemiz lazım bence. Eyvah. Eyvah. Öldün mü? Ne oldu? Ha, yok, girdim. Ay, yüz saniyemiz var. Ne yapacağız? İyi de burası zor olabilir. Bir dakika, niye bu kadar az süre vermişler ya? Çık. Hocam bir çekilin ya. Göremiyorum ama önümü. Bunun lafları yüzünden. Hii. Düşebiliriz her an. Her an düşebiliriz. Her an. Bakın. Ve süre yıkılınca arkadaşlar yukarıdan toplar düşüyor. yüzde yüz geberiyorsunuz yani. Hop. İpe tırmandım. Oo, vallahi korktum. Tırmanamayacağım diye ama bir dakika. Ya şunlara değmememiz gerekiyor da bir şey söyleyeceğim. Ay, canım azaldı hafiften.
Tamam çıkalım. Hı, çıktık. İlk yardım kitimi kullansam. <gasps> Kar yağmış. Hiç böyle görmemiştim. Kar yağıyor, kar yağıyor. Üç tane var zaten. Evet. Biraz kullandım. Böyle sardım. Tamam canım, artık full. Ayak izlerimiz çıkıyor. Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Biz niye böyle ince giymişiz ki? Hele şu çocuk üstünde kıyafet bile giymemiş. Yüzü tamamen kapalı. Ne diyor? Get out is fast diyor. Hızlanın diyor. Lan nereye gideceğiz? Hiç kimse bir yere gitmiyor. Hala saniye veriyor ya. Allah'ım. Artık geri de gidemiyoruz madem. beş, dört, üç, iki, bir. Aha burada bir şey var. <gasps> Oh! Ne oluyor ya? Koşun diyor da nereye koşacağız biz, affedersin? Peki. Arkadaşlar yoksa biz dağa mı tırmanacağız? Hmm. Yok, dağa tırman, tırmanmıyor ki, tırmanamıyor. Arkadaşlar gör, gördünüz mü? Aha. Bu çocuk akıllı ya. Buradan çıkabiliriz aslında ama çıkmıyor ki. Nereye gidelim hocam biz? <laughs> Nereye gidebiliriz? Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.